Merhaba arkadaşlar, bugün yeni serimize başlıyoruz. Bu serimizin adı ilk 10 dakika olacak. Böylelikle yeni çıkan oyunların ilk 10 dakikasını oynayacağım. Bu gördüğünüz gibi Assassin's Creed Rogue yeni çıktı bilgisayara. Bir başlatalım, o esnada konuşalım. Bu ne diyelim? 10 dakika falan filan. Neyse, bu açılırken ben de konuşayım. <laughs> Gördüğünüz gibi ceket giydim. Burası hala soğuk, evde ısınmıyor. Ne diyecektim ben? Rogue ilk önce PS3'e ve şeye çıktı, Xbox'a çıktı. Bilgisayara çıkışını yeni tamamladı. 30 FPS olarak göreceksiniz, izleyeceksiniz. 30 FPS olarak izleyeceksiniz oyunu. 60 FPS'ye baktım. Olacak gibi değil. Yüksek grafiklerde izleyeceksiniz.
Stay my blade from the flesh of the innocent.
Yüksek görüntüde izleyin diye 30 FPS'ye sabitledim.
Hide in plain sight.
Bakalım, izleyelim.
Never compromise the Assassin Brotherhood.
Assassin kardeşliğinden falan bahsediyor.
These are the tenets of the creed, the principles I used to live by.
Böyle uçuyor kartal. Hep gördüğümüz.
I was a young man then.
Bu arada Assassin's Creed 3'ün aynı motorunu kullanıyor.
The 7 Years' War was about to begin.
United ile aynı motor değil.
I could not have imagined what the future had in store for me, nor the cost I would choose to bear.
Göreceksiniz zaten. 7 yıl savaşları falan bahsediyor. Bir taraf seçmem lazım bir şey diyor.
My name is Shay Patrick Cormac.
Benim adım Shay Patrick Cormac. Bu benim hikayem.
This is my story.
Hadi bakalım. İlk 10 dakikamız başladı. Şu adamı takip edeceğiz. Hemen başladık aksiyona. Hadi bakalım. Koş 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 koş.
Well, you won't lack for firewood at least.
Evet. Hop. Yine havada uçuşumuz. Tapınakçıyız. Yok, tapınakçıyız. Şeyiz yine.
Admit it, I nearly had you.
Haşhaşi.
Nearly counts for nothing, Shay. And besides, no. That was just luck.
Look.
I make my own luck, Liam.
Ne diyor?
Ah, you've been saying that for years, but you've precious little to show for it.
Şansımı kendim mi yaratırım diyor.
Or have you been spending it all getting out of trouble?
Çok <laughs> İngilizcem olmadığı için fazla.
Well, you know, trouble just follows me around.
Ay ay.
Let's head back.
Hadi gidelim. Gördüğünüz gibi oyun Assassin's Creed 3 temasıyla neredeyse aynı.
Come on. Captain de la Vérendrye and his crew must have run into some trouble.
Kısayım da.
Who knew meeting with smugglers would lead to no good?
Tamam, geliyoruz. Hop, ağaçtan ağaca.
I still don't understand why you can't tell me what we're doing here.
Bir şarkı vardı ya.
Because Chevalier decided not to tell you.
Yetişmeli yurdumda mı ne? Öyle bir şarkı vardı.
I thought we were friends, Liam.
We are, but this is business.
Ağaçlar ağaca bilmem ne bilmem ne.
It doesn't concern you, Shay.
Takip ediyorum Hafız. Bu oyunu 60 FPS mi sabitlemişler ha? Kaçırdım.
Am I going too fast for you?
I'm just keeping an eye on you in case you fall down and hurt yourself.
Tamam dur geliyorum dur. Sakin ol geliyorum. Buradan bir kuş bakışı mı yapacağız? Oh. Yine alıştığımız kuş bakışı. Assassin's Creed 1'den beri olan bir olay. Bir gemi gördüm sanki. Sen bunu atlıyorsun nasıl ölmüyorsun? Allah, bir yerin kırılır ya.
Hurry.
O ne?
We best not keep Chevalier waiting.
Öldürebiliyor muyuz? Kaçtı. Hadi bakalım.
Espèce de... Where the hell were you two?
Hangi cehennemdesiniz ikiniz?
We were out hunting. What happened here?
Ava çıkmıştık falan.
My men were attacked by some English sea dogs.
Ne oldu burada diyor.
Why, Captain Joseph, couldn't you fight them all off by yourself like you're always saying?
İngiliz köpekleri saldırıya uğrattı bizi bilmem ne. Bir şey dedi. Neden bilmem ne.
It is Capitaine Louis-Joseph Gauthier, Chevalier de la Vérendrye. And you are dreaming if you think any training could make you into a proper assassin.
Antrenman çıkmalısın mı bir şey dedi.
Do you even know what that means? It means being responsible for an ancient and proud tradition.
Yani de az çok
It means obeying your mentor without question.
tercüme etmeye çalışıyorum da.
How else will we ensure freedom for the human race?
Them's pretty words, Chevalier. But I don't feel too free at the moment.
Well then, feel educated!
Aha kavga ediyor. Gel gel.
You irresponsible wretch!
Gel. Kim kimi dövecek gel bakayım. Al sana. Al kafana al. Of kafa attık. Hop counter hop.
Viens, viens!
Al sana al al. Kaçırmadım. Al sana.
Viens, viens!
Ye ye mi? Ha vurdu. Sen bana mı vurursun? Bir ayırma bir döveyim şunu.
Gentlemen, stop!
Bırak aklı başına gelsin. Kim bir lider görsün.
We got a common enemy, and I reckon he's close.
The Royal Navy attacked my vessel and forced my men to flee. We are stranded, and what is worse, the smugglers we were supposed to meet have been taken prisoner.
Shay and I'll free those smugglers. You treat your wounded.
Lay lay lay. Bırak şunu dövseydim ya. Ver saplayayım kalbine.
Take these. You'll need them.
İhtiyacımız olacakmış. Hadi bakalım. Ay ay.
Tread with care, Shay.
Sendeyim yavru kuş.
The Royal Navy will be ready for us.
Koş.
Remember your training. Ready to teach them a lesson?
Güzel olmuş bak giderken takması.
They don't stand a chance.
Where are your mates now, you bilge rat?
Aha. Başka nerede var?
Thank you.
Şimdi şunu gizlice öldüreceğiz.
Keep an eye out, lads! Their pals are still out there somewhere!
Dur oğlum yavaş ya.
Goes again.
Dur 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 dur. Aha. Aa kaçırdım. Oo. Ama hareketler baya güzel. Baksana. Öf. Hareketlere gel. Orada bir adam var. Üstünü uçacağım. Allah! Tamamdır.
Many thanks.
Serbestsiniz.
I thought I'd be hanged.
Koşun. Özgürlüğünüze koşun. Şurada ne var? Loot var. Hemen direkt aksiyona gidelim de. Konuşma. Aa kaçırdım. Of, denizden aşağı at. Kombolar çok güzel olmuş ya. Ne oldu? Heh, ne oldu? Harekete bak ya. Oo silah. Severim silah. Ay. Hareketlere gel.
I was saving those fellas for you.
Very thoughtful.
Maybe you were not completely useless, Sheikh.
Speaking of useless, those blockheads won't be needing this vessel anymore.
Yetmedi mi bu gemi şimdi bize? Allah.
This pile of merde. You want her, Shay? She is yours. Now bring me back to my ship.
Gemimi geri ver diyor ya hala. Al gemi işte.
You heard, Chevalier? This vessel is yours, Shay.
Hadi bakalım.
Go on. Take the wheel. Some of the men you rescued agreed to join us.
Bir daha V'ye basacakmışız.
They prove a good crew.
Ha, denizden loot alıyoruz.
I'm not so certain about their captain, but next to me you are the most experienced sailor in the Brotherhood, Shay.
Güzel olmuş. Ama saçma. Nasıl yetişiyorsak.
Besides, we could use another vessel. Even this pitiful one.
She's mine, ain't she? My own ship.
Ne diyor? Read more diyor.
Your own pile of garbage, yes?
Daha fazla okumak için. Dalgaya gel.
Ah, with a lick of paint and a few new cannons, she'll look as fine as anything on the seven seas.
Yavaşla diyor da ben yavaşlamam. Tamam. Ateş etme falan gösteriyor burada.
Shall we begin, Captain?
Şimdi burada
Indeed,
Sağ tuşu basıyoruz.
She's a mess, but she's still afloat.
Basılı tutuyoruz. Solla ateş ediyoruz.
And her name's the Morrigan.
Düşman görünmediği için ateş edemiyorum. Heh.
Silly fairy queen who ruined Merlin the Wise?
Oradalar.
Oh,
Öf.
shame.
Awaiting orders, sir!
My ship! She's shit!
Dur.
They will sink her!
Sakin ol. Tam kafaya attım galiba.
Ready for battle, men.
Ana.
No!
For sail! All sail!
Lan buraya değil.
Ease off the wind!
Stop them, boy!
Stunsails out!
Squall! Brace yourselves! Fire! Loose all and
Benden gemici olurmuş da.
They're tearing her to pieces! Do something!
Dur.
Batten yourselves!
Ya şu yön olayları karışık.
Fire off! Unfurl mains! Let's move!
My ship!
Hay şipine.
Clew up! Clew up! Stunsail! Douse the gallant!
Diğer nerede?
She's foundering!
Ya şu dalga yüzünden vuramıyorum.
Clews up! Ease her sticks!
Loose tops and royals!
O batmış.
Fire!
It seems this vessel is battle ready after all.
Tamamdır.
I will return to what is left of the Gerfaut. It's a long way home, and we have repairs to do.
Bitti.
Sing hearty, lads! Chevalier's pleased with us.
Tamam. Ay. Evet, böylelikle 10 dakikamızı doldurmuş olduk. Full aksiyonu gördünüz. Başlar başlamaz. Hem adam öldürdük hem de gemi çaldık. Gemimizi geri aldık. Başka da bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Başka oyunlar da çekeceğim. Yeni çıkan güncel oyunları böyle ilk 10 dakikasını çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi inşallah.
What course would you have me set, Shay?
Time to report back to the mentor.
Eğer devamını istiyorsanız hangi oyunları
Don't you agree?
Wise words, Captain.
istediğinizde belirtin yorumlara lütfen.
Wise words.
Beğenip takip etmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Görüşürüz diyorum. 11 dakika olmuş. Ama zaten 2 dakikası da konuşmamız. Kendinize iyi bakın.